Hamanın hesabı sorulmadı. Ama emin olunuz ki er ya da geç humusun hesabı sorulacaktır. AK Parti grubundan Beşar Esed'e bir kez daha sesleniyorum. Kendi anlayacağı şekilde kendi dilinde sesleniyorum. Ya Beşar, men dakka dukka. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Bugün babalarının izinden gidenler, o diktatörlerin, o firavunların izinden gidenler de hak ettiklerini mutlaka bulacaklar.
Katil Beşar Esad'ın ailesi Rusya'ya kaçtı. Muhtemelen kendisi de bu gece kaçacak. Yaklaşık yarım saat sonra TV konuşması olacak ve tahminen istifa ettiğini açıklayacak. Bir zalimin devri sona erdi. Darısı diğer Orta Doğu tasmalı zalimlerinin başına. Şam'dan birisi şunu söylüyor. Şam'daki Merkez Bankası'na 3 kamyonet girdi ve o sırada şüpheli hareketleri vardı. Bu Mezzeh askeri havalimanına sivil bir uçağın inişiyle aynı zamana denk geldi. Bizim düşündüğümüzü mü düşünüyorsunuz? Gerçekte olan şu: Türkiye Cumhuriyeti Devleti Suriye'de Beşar Esad rejimini, Rusya ve İran'ı yendi. Hedef Şam, sonrasında sırada ABD ve İsrail'in terör örgütü PKK-YPG'de. Trump'tan açıklama geldi. Bu bizim savaşımız değil. Terör örgütü PKK-YPG satıldı. Bölgenin yeni ağası biziz. Zulüm eden zulümle bedel ödeyecek. Biat eden rahat edecek. Suriye Milli Ordusu terör örgütü YPG PKK işgali altındaki Münbiç bölgesinde vura vura ilerliyor. Havadan kamikaze İHA'lar, karadan akıncı aslanlar. Terörist tarafta çok fazla leş var. Aşiretleri ve halkı korkutarak emri altına alacağını sanan alçaklar büyük darbe yiyor. Suriye Milli Ordusu terör örgütü işgalindeki Münbiç operasyonuna başladı. Birkaç köy alındı. PYD'li teröristler Esed askerlerini savaşmaları için ikna etmeye çalışıyor. Onlar ise kaçıyorlar. Terör örgütü PKK, YPG'nin rejim ile anlaşıp çökmeye çalıştığı bölgelerde aşiretler ayaklandı. Buna müsaade etmiyorlar. Suriye Milli Ordusu'nu bekliyorlar. Asıl gümbürtü yıllardır kendisine biat etmeyen, zulüm ve baskı ile susturduğu Kürt ve Arap aşiretlerin ayaklanması ile gelecek. Evet, Suriye'de yaşanan gelişmeler tamamen Türkiye'nin kontrolü ve denetimi altındadır. Artık bölgede de huzur ve güven sağlanacak. Sosyal ve siyasal sınırlarımız oldukça genişleyecektir. Allah yüce milletimize yürü kulum demiştir. Bunu hiçbir şer güç engelleyemeyecektir. Bundan böyle Müslüman Türklerle dost olan kazanacak. Düşmanlık edenlerin kökleri kazanacaktır. Bundan böyle Batı'nın mayın eşeği terör örgütünün yuvarlandığı İran kuzeyi ve Suriye'nin kuzeyi Türkiye devletine helaldir. O bölgeleri topraklarımıza er ya da geç katacağız. Türk İslam aleminde reisin bir emriyle canını feda edebilecek 10 milyonlarca serdengeçti var. Varsa dünyada böyle bir lider, getirin onun elini bırakıp ayağını öpelim. Yok.
Recep Tayyip Erdoğan İslam aleminin fiilen halifesidir. El Muzaffer daima. Türk devlet aklı terör örgütü PKK'yı Sur'da topladı, imha etti. FETÖ'yü deşifre etti, imha etti. PYD'yi Afrin'de topladı, imha etti. Şimdi Suriye'de birçok noktada YPG PKK'lı teröristlerin bir araya toplanmasına müsaade ediliyor. Müslüman Türk'ün dişine kan değdi. Kızıl Elma'ya kadar yıkamayacak. Kudüs'ün yolu İdlib'den, Haseke'den, Hama'dan, Şam'dan geçer. Akıncılar akında, zaferleri yakında. Telsizler Aselsan, düşman araçlarını kilitleyen sistem, dünyanın tanık olmadığı Türk elektronik harp sistemleri. Gökyüzünden ve nereden geldiği belli olmayan korkunç sistem, Şahin, kamikaze İHA'lar. Ne demişti Hakan Fidan? Türk devleti ben yaptım demez, yapar geçer. Başkan Erdoğan, İdlib, Hama, Humus ve hedef tabi Şam. Muhaliflerin bu yürüyüşü devam ediyor. Temennimiz kazasız belasız bir şekilde Suriye'deki bu yürüyüş devam etsin. Stratejik deha El Muzaffer daima. Recep Tayyip Erdoğan. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Suriyeliler neden Hama'nın özgürleşmesine sevindi? Tarihte belgeli, sizlere anlatacağız, detaylarını paylaşacağız. Camilerde kadınlara tecavüz. Evet, bu 1982 Hama katliamı. Esad rejiminin çocuklara, kadınlara ve hatta kadınların rahmindeki ceninlere yönelik işlediği vahşet. Kadınların ellerinin kesilmesi, erkeklerin öldürülmesi unutulmayacak bir katliam. Peki nedeni neydi? Hama'nın onurlu halkının başlattığı devrim rejimi çılgına çevirdi. Böylece katliam başladı. Esad rejimine bağlı güçler 27 gün süren korkunç bir katliam gerçekleştirdi. Toplar ve tanklarla evleri, camileri, hastaneleri, hatta ağaçları ve taşları hedef aldılar. Hama o dönemde tamamen sivil halka kapatıldı. Şehir tanklar, zırhlı araçlar ve binlerce asker tarafından kuşatıldı. Esad ordusu silahsız halkın evlerine ağır top atışları yaptı. Yüzlerce kadına tecavüz edildi. Çocuklar ve yaşlılar bıçaklarla, baltalarla, kalın sopalarla katledildi. Sakal bırakan yaşlılar dahi yakıldı. Bu süreçte şehir nefes aldırmayan bir kuşatma altında kaldı ve medya tamamen susturuldu. Katliamın dehşeti dışarıya aktarılmasın diye her şey gizlendi. Kadınlar öldürülüp sokaklara atıldı. İnsanların gözleri oyuldu. Kadınların elleri kesildi. Hamile kadınların karınları deşildi ve ceninler öldürüldü. Küçük kız çocukları kaçırılıp tecavüze uğradı. Anneler evlerinde, sokaklarda ve erkeklerin gözleri önünde tecavüze uğradı. Camilerde tecavüzler yapıldı ve hoparlörlerden bu vahşetin sesleri halka duyuruldu. Ardından kadınlar öldürülüp çırılçıplak halde büyük çukurlara atıldı. Esad'ın askerleri sığınaklara girip küçük kız çocuklarını seçti ve onları götürdü. Aileler bir daha onlardan haber alamadı. 27 kara gün. Hama halkı en çok o günü unutmaz. Rıfat Esad şehri dolaşmaya çıktığında sokağa çıkma yasağı kaldırılmıştı.
Halk o gün cuma namazına gitmek için evlerinden çıktı. Rıfat Esad bu sırada tarihe geçen şu sözleri söyledi. Hama'da hala erkek mi var? Bu sözün ardından emir verdi ve binlerce erkek toplandı. Yeşil mezarlık olarak bilinen alanda toplu infazlar yapıldı. Yaklaşık 5000 erkek orada katledildi. Bir grup çocuk ağaçlara tırmanarak katliamdan kaçmaya çalıştı. Ancak Esad askerleri onları bulduğunda merhamet etmedi. Çocuklar öldürüldü, başları kesildi, ağaç dallarına asıldı. Yaralılar bile kurtulamadı. Savunma birlikleri Hama Merkez Hastanesi'ni ele geçirerek hastaneye gelen tüm yaralıları öldürdü. Hama halkı hiçbir şey yapamıyordu. Herkes evlerinde ölümü bekliyordu. Esad rejimi akıl almaz bir soykırım gerçekleştirdi. 60'tan fazla cami yıkıldı. Şehrin %75'i yok edildi. 15 binden fazla kişi kayboldu. 40 binden fazla kişi hayatını kaybetti. Sadece 27 gün içinde. Eğer size daha fazla detay anlatırsak uyuyamazsınız. Hama onurlu halkına yapılanlar unutulamaz. Bu yüzden diyorum ki Suriyelilerin acısı hiçbir şeye benzemez. Esad ailesinin vahşeti ise Siyonistlerin bileğine denk değildir. Daha kötüdür. Suriyelilerin devrimi dünyanın hiçbir devrimine benzemez. Evet, bu yazıyı da bölgede yaşayan kişi yazıyor. Tekrar hatırlatalım. Ne demişti Şehit Muhammed Mursi? Türkler Akdeniz'e indiğinde kimin kazandığını esas o zaman göreceksiniz.